Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Arkadaşlar çok sakin, çok güzel bir mekana geldik.
<laughs>
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam Ferhat, hoş geldin birader.
Önce seni bir tanıyalım kardeşim.
Mustafa Salifoğlu. Yani bu camiye bir 11-12 yıldır.
Bildiğim en eski süsçülerden biri daha. Rasim'le seni çok eski tanırım.
Ya biz bu camianın içinde diyorum gönül verdik.
Şuna bakar mısın?
Yani daha doğrusu oynar bakıyorduk Bursa kuşuna.
Abi muhabbeti bölmeyelim de. Alıştırmış çok güzel.
Oynarla başladın, sonra süs kuşu mu?
Söz kuşuna bir heves ettik. Böyle de devam ediyoruz.
Paşa. Gel paşa. Gel.
Bunlar niye böyle bu kadar insancıl?
Saldırıyor.
Biri de papağan gibi elinde duruyor ha. Bak bak bak.
Bunlara Mustafa abim güzel alıştırmış bunları.
Rengi de çok tatlı sarı.
Antrenman yapıyor bak.
Maşallah.
Erkeği bu mu abi?
Asıl olan burada diyorum. Ah nasıl kasılıyor bak, nasıl kasılıyor.
Çok güzeller maşallah.
Birbirlerini atıyorlar lan. Oo, erkek çok fena arkadaki.
İkisi de erkek mi bunlar Mustafa abi?
Yok.
Bilmiyorum.
Sarılar dişi bence. Arkadaki erkek.
Bu erkek.
O %100 erkek. Sarılar dişiye benziyor abi.
Ha. Gel.
Bak.
Hadi geç.
Şişirmelerinden ayıkıyorum ki ben onları.
İnmiyor da bak elimden ha.
Erkekler daha yuvarlak, daha büyük şişiriyor.
Kafa yapılarından ayırt edebilirsin onları da.
Bu ince yapılı ama.
Bunlar ince yapılı dişi ya da çok gençler daha. Ama çok uysallar. Neyle besliyorum bunları?
Gel bakalım. Gel paşam, sen gelecek misin? Gel bak.
Özel karışık.
Aman.
Gökhan o elini tutturamıyor. Biraz paçaları büyük.
Aynen göremiyor ha. Şimdi gördü. Aslanım benim, hadi gel. Atlama sakın ha. O çok ele alışkın değil.
Asıl böyle işimiz, sevdiğimiz kuş.
Asıl işimiz sevdiğimiz iki ırktan bir tanesi de Omski. Bunu hiç vazgeçemediğim bir ırklardan bir tanesi.
Abi herkesin karıştırdığı bir şey var ama muhakkak soracağım bunu.
Rostov'la Omski'yi karıştırıyorlar. Yani nasıl diyeyim? Açıkçası söyleyeyim. Görmeleri gerekiyor. Bir Rostov göstereyim.
Aynı yere koyabilirsin gösterirken. Arada fark var. Şimdi o farkı birlikte izleyelim.
Evet.
Kafa yapılarından, tepelerinden, göz çerçevesi, arka tepesi,
Çoğu kişi diyecek ki aynı kuşu görüyorum ama kuşlar aynı değil arkadaşlar. Bakın Omski'de kafa kuyruk bir. Ay maşallah sende de çok kaliteliler var birader.
bunlar
Bu arada bunlarda derecen de var değil mi?
tabii 1-2 dereceliğim var bunlarda.
Birinci ve ikincilik.
Birincilik, ikincilik yani zamanında edindik bunları.
Kafalara bakın.
Bayağı da öldürdük açıkçası söyleyeyim.
Yavrulardan var burada.
Allah dur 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 orada dursun dur. Ay. Arkadaşlar bakın bunlar minicik. Asıl Rostov'u buraya koyarsan anlayacaksın ne olduğunu. Az önceki erkeği getir buraya.
Yok, erkeği değil. Ha.
O dişi mi? Bakın arkadaşlar. Şimdi Rostov yapıyı gördünüz mü? İki katı neredeyse diğerinin. Ama Omski ufacık kuş.
Şimdi Ferhat, yani duruş açıdan baktığın takdirde ayak yapısı, göz çemberleri, gaga.
Avuç içi kadar. Duruşu başka. Fiziği başka. Baksana şuna ya. Avucumun içi kadar arkadaşlar. Tabii bunlarda muazzam da paça var. Makaslamış. Paçaları makaslama sebebin ne kardeşim? Bunları da bilsinler.
Şu an ızgaralarda yürüyemedikleri için o yüzden mecburen kesiyoruz. Belli bir zamanda tüy yapısının düzmesi için kesiyoruz yani muhakkak.
Bunlar içerisinden seçiyorsun. Fizik olarak en iyisi hangisi? Paçayı veriyorsun. Sonra festivale gidiyor, doğru mu?
Evet.
Ay maşallah, şundaki duruş çok güzel. Harbi biblo gibi duruyor bak. Maşallah. Güzel emek. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin. Cümlemize.
Arkadaşlar Rostov'la Omski'yi ayırt edemeyen dostlarım, abilerime Mustafa abimizden bir gösteriş. Şöyle hazır örnek önümüzde. Bakın
Canlı kendileri görmeleri gerekiyor.
Rostov ne kadar büyük. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın kafa iri. Paça diğerlerine göre çok az arkadaşlar. Tamam, Rostov'un da bol paçalıları olur. Ama bakın Omski'lerde bellere yapışıyor kafalar. Rostov'da daha bir rahat. Daha bir geniş. Gel bakalım kardeşlerim yerinden çıksın. Burada kara kuyruk bebek var. Of of. Maşallah maşallah. Arkadaşlar hünkâriciler. Daha iyisi Şam'da. Mustafa abim yine yapmış yapacağını.
Şu kara kuyrukların soyu. Kimisi parçalı böyle sevmez ama direkt kara kuyruklara
Bunu zaten beyaza girersen dümdüz duble kara kuyruklar gelir.
mavi kuyruk. Bu soy özellikle Zekeriya Hacıoğlu kardeşim, Allah razı olsun, beni edindirdi. Bulamıyoruz yani.
Şampiyon soyu diyorsun.
Tabii ki.
Şampiyon kuşların soyu. Gelin bakalım gel. Gel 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 buraya gel. Bakın
Çıkamamış.
Çıkamamış.
yine renkli. Bir gün önce müdahale etmem lazımdı. Şu da çok güzelmiş. Gel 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 renge bak. Sen de gel. Hop. Ha, siyah beyaz da ne asil. Bak. Bu erkeğe de bu çok yakıştı ha. <laughs> Erkek tam bacaksız.
Tek dişiden daha ufak.
Baloncuk sen gelene. Ay maşallah. Balonlar da kartal gibi. Burada bir takım bebek var. Anne baba burada büyütmüş. Maşallah. Bunlar da kara kuyruklar. Ne yaptı bu böyle Mustafa abi?
Kafayı kaybetti vallahi.
Oo. Gitti bu.
Valla bu soy özellikle Zeki kardeşimin soyu. Yani yıllardır bunlara emek veriyoruz. Belki 6-7 yıldır aynı soya devam ediyoruz.
Kafalar çok güzel kuşların be. Maşallah. Maşallah maşallah. Vallahi Araplar da hastadır bu kuşlara bence. Bayılırlar. Güzelliklere baksana. Balonları seyredelim arkadaşlar. Ha. Ha. Bunlar gençler değil mi?
Evet.
Bir takımda kocaman olun. Bir ay sonra onlar da dev gibi yapar böyle kursakları. Ha, babaya bak. Gökhan senin sevdiğine bak.
Aynen.
Kartal. Abi bir de seni herkes daha çok böyle tamam Omski'de tanınıyorsun biliniyorsun ama herkes buharacı biliyor. Biraz da buharalardan bahsedelim mi? Ne dersin?
Bahsedelim. Evet. Genelde bir yıl önce bayağı bir damızlığımı batırmış oldum ama 3-4 ırkım var. Kendime böyle bıraktığım ırklardan. Sırf sarı akbaş soylarından bir abimiz bu beyazın altından sarı akbaş çalışıyor.
Bu beyazın altından sarı akbaş mı geliyor? Taca bir bakın arkadaşlar. Çok güzel. Göz önlerini niye makasladın?
Yani şimdi yavru zamanı bazı dönemlerde belli bir zamanda kendi yavrularına baksınlar diye uğraşıyoruz ama elinden geldiğince bakmıyorlar. Tabii sürüyoruz. Yap.
Ama yapı gereği buharalar da yavru bakıyor ya.
Önlerini bakıyor.
Göz önünün paçasını güzel makaslayınca olabiliyor.
Şimdi <laughs> ya Ferhat şimdi nasıl diyeyim? Mecburen makazlamak zorundasın. Bazen su içerken herhangi bir yemde filan sıkıntı çekiyor. Ağız pisliği yapıyor. Ama işte dönemde böyle yavru alma döneminde mecburen kesiyoruz. Paçalarını kesiyoruz. Perçemleri kesiyoruz. Daha bir rahat oluyor hayvan.
Şu buharaları şu piste çıkartalım mı? Üstte ne güzel görünür onlar. Şunların yerini mi değiştirelim? Ah maşallah. Şimdi biraz buhara şeyi izleyelim. Gökhan da Zula'yı bulmuş.
Yavrular var çok güzel.
Alsana bu tarafa. Bunlar da kardeşimizin emeğinin karşılıkları. Yavrunun biri akbaş. Sarı akbaş. Tepeye perçeme bak. Ulan yerinde durmuyorlar. Hacı abi bunları hiç eline almıyor mu ya?
Ya
Heh maşallah. Adam olacak çocuk. Şu da akbaşı. Dişi balon. Kuşların göz önleri açık ya. Çıkıyorlar. Maşallah. Maşallah. Şu mavi ne diye geçiyor?
Yani deve tüyü diye adlandırıyoruz ama
Şöyle bir göstereyim.
yok.
Bunlar hep çalıştığın damızlıklar, doğru mu?
Şu an çalıştığımız damızlıklar Ferhat. Özellikle en sevdiğim renk sarı.
Bizim Kürt kardeşlerimiz demeyelim. Sarı olsun, <laughs> yüz fazla olsun. Ay maşallah. Eline emeğine sağlık. Harbiden bu adam bu işi yapıyor. Şöyle bir gösterelim.
Şu genelde akbaş istedikleri soyda beyaz kuyruk
Bunun altı direkt bence sarı kafa çalışır. Niye diyeceksin?
yavrular onların Ferhat.
Genelde kuyruk kafaya geliyor. Kanat da kuyruğa geliyor yavruda. Maşallah be. Deve gibi bir erkek. Maşallah. Emeğine sağlık. Onun manitası kim?
Onun dişisi burada sarıydı.
İlginç kuşlar arkadaşlar. Buhara da güzel abi ya.
Onların yavrular şunlar Ferhat.
Akbaş emekler. Maşallah. İnşallah hep böyle akbaş gelir. Biri de akkuyruk gelmiş.
Soyunda var, babasının soyunda da illa atıyor.
Kuyruğu önemli değil abi. Kafa beyaz olsun da. Bıyık bıyık. Burada bir takım Sibiryan gördüm. Şurada bir adet Mülemans posta. Abi Mülemans gördüm mü direkt aklıma Şevket abi geliyor. Buradan selam olsun ona. Aha yavru çıkarmış o da. Ay maşallah. İki tane mi çıkmış? Kusmuş mu?
Ezmiş.
Ezmiş mi? Abi orası biraz tehlikeli duruyor.
Kestaneleri bozduğumuz için.
Yeni ezmiş ha bunu. Ay maşallah. Mülemans da mülemans ama ha. Arkadaşlar.
Niye böyle kalite kuşlar var acaba sende?
Ya kalite değil Ferhat. Yani kalite. <laughs>
Kalite değil dediğin kuş belki de mülemansçıların birçoğunda yok. Maşallah güzel hayvan.
Kanat postları aradıkları herhalde özelliği budur ama bilmediğimiz için biz de edinmeye çalışıyoruz.
Bu ne biçim kafala? Arkadaşlar bakın parmağım. <laughs> Bir de buna dişi dersin sen şimdi.
Herhalde.
He?
Bir şey.
Hadi bakalım güzel bir dişi. Vakti zamanında olsaydı 1000 lirası vardı.
Yani bunlardan herhalde yedekçi gibi kullanacağız onları da.
Güzel yedekçi. Boya bak lan, balon kadar boy var.
Bir tane de kardeş böyle.
Oo, bu da iyi olmuş aga. Baksana kafaya. Çok iyi. İri kuşlar. Polonya dedikleri bunlar işte. Burada Sibiryan var bir takım. Abi çoğu yine anlayamaz diye söylemek istiyorum. Sibiryan bu Omskilerin tepesizleri, doğru mu?
Evet. Aynen öyle Ferhat.
Şöyle gösterelim.
Kendi yavrum bu da. Özellikle göstereyim.
Maşallah. Allah'ım kafaya bak, fındık gibi kafa var. Arkadaşlar çok güzel de kasılır bu kuşlar. Güzel bir kuş. Maşallah. Şöyle her yere giriyoruz, buraya da girelim. Bunlar da genelde kuyruk eksiltmek daha rahat tohumlasın diye mi?
Çiftleşsinler diye bunu yapıyoruz. Bazen yani çiftleşme esnasında sıkıntı olaylar yaşadığımız için muhakkak kuyruk kenarlarını makazlıyoruz.
Maşallah size maşallah. Rus kuşu da ayrı bir güzel ya. <laughs> Bu kadar kuşun arasında yumurtaya yatıyor. Bu Arap posta bayağı uysalmış ha. Herhalde aşağıda ne kadar yavru varsa doyurur.
Bunlar bir sevdiğimiz bir abi bana hediye etti. Kısır onlar Ferhat.
Arasam bulamazsın. Maşallah. Diyorum ya, yerde ne kadar yavru varsa bakıyor herhalde. Öyle bir tipi var onun.
Öyle.
Ah, eline emeğine sağlık. Biraz da dışarıdakilere de bakalım mı?
Olur.
Asıl casuslara bakın siz kapının önünde arkadaşlar. Dur.
Hayır, hayır Leo. Hayır.
Ufacık lan bunlar bir karış. Şş.
Gel. Hayır.
Elma baş dedikleri bu mu? Ne var ne var? Ne var? Gelin bakayım. Gel. Ne var ne?
Tam yaygaracı.
Gel bakayım, gel oğlum. Gel. Gel oğlum, gel, gel, gel.
Bunlar bedava mı yaygara yapıyor yoksa?
Gel.
Buraya gölgeye alsana gel. Daha rahat görünür. Gel. Heh. Bizi kıtlamasın.
Yok, gel. Gel Leo, gel, gel oğlum.
<laughs>
Gel Leo, Leo gel.
Küçücük lan erkek. Erkek çok kaliteli ha.
Hmm.
Gel.
Gel. Annesi o.
Ha.
Ha, kendi annesi mi? Anne de
Gel.
Gel bakalım.
gebe gibi.
Gel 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 gel.
Hamile şu an.
Gel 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 gel.
Ulan hiç anlamıyorum köpekten daha.
Sen mi anlamayacaksın? Gel, gel buraya, gel, gel. Hayır.
Çok da oyuncu erkek.
Terbiyesiz yapma. Terbiyesizlik yapma. Hayır.
Ha, nasıl yatıyor piç?
Terbiyesizlik yapma.
Gel. Piç gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel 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 gel.
Kim gelmiş?
Şş, ısırır mısın lan, elimi uzatsın?
Bak bakayım. Yok yok yok. Lan
Yapmazsın değil mi öyle şey? Tamam. Abi büyük köpekten korkmam da bu ufaklar çok tehlikeli. <laughs> Vallahi cazgırlar bir de. Onu sahipleniyor bak.
hayır, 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 hayır.
Daha dışarıda bıldırcınlar falan gördüm.
Gel.
Birkaç tane de orada yedekçimiz falan var. Bıldırcın var. Tavuklarımız vardı.
Bahçe güzel, ferah. O yemişler diyorum, üzümler olunca bir tur daha dalmak lazım buraya. Evet.
Olmazsa olmazların bir tanesi Bulgaristan göçmenlerin, yani bitkisiz veya herhangi bir şeysiz olmaz yani.
Bulgaristan göçmenlerinde yeşillikle araları iyi.
Yeşillik, Balkan diyeyim yani, Balkan göçmenleri.
Ah, burada yavrulara bakmışlar. Maşallah bir takım sarı büyümüş. Abi göz sistemi en güzeli değil mi?
Tabii ki. Yani biz onları bozduk içeride bazı sistemleri.
Rahat şekilde yavruya bakıyorlar. Bak burada da bir kara kuyruk, kara kuyruk altı bunlar. Bir Arap bir beyaz gelmiş. Bunları büyütmüşler. Hemen peşine tabii bir daha yumurta sürmüş. Onlar da duble kara kuyruk galiba. Bir dakika. Ulan yanına da yumurtlamışlar. Ama birader senin kuşlar da hiç rahat durmuyor belli yani. Şu yavruları çıkar da bir görelim, ne güzel kara kuyruk atmış onlar. Heh. Oy maşallah. İkisi de kara mı mavi mi? Bak biri mavi kuyruk.
Biri kara, biri mavi.
Bu mavi kuyruk duble gelmiş.
Az evvel dediğimiz kuşların yavruları bunlar.
O lekeli.
Lekeli kuşların birebir yavruları.
Öyle Emeğine sağlık. Çok güzel. Bunlar da arada bir leke atıyor ya. Onu ilerleyen zamanda temizliyor. Çok denk geldim öyle.
Ya <clears throat> belli bir zamandan sonra eğer ki soyunda varsa ki atıyor. Tabii ki 7-8 yaşında olduktan sonra tabii ki o siyah lekeler gene oluyor. Aynı burada tipler kuşlarında olduğu gibi hani açıyor, kapatıyor.
Açıyor, kapatıyor.
Yani genç zamanında tabii ki atıyor o tüyü. Genç tüyünden sonra döküyor. Anaç tüyüne belli bir zamandan sonra tekrar da çıkartabiliyor yani vücudunda.
Burada bıldırcınlar var.
Hani
Bir de ilginç bir tavuk türü var.
Silver Thüringen dedikleri bir ırk Ferhat.
Silver. Gel. Silver'lar bu tarafa gelin bakayım. İlginçler. Pek bulunmayan bir ırk. Buradan Sabri abime selam olsun. Ona bir çift göndermiştik bunlar. Çok güzel hayvanlar. Bıldırcınlar var.
Çift taneler var. Bunlar var. Bunlar var.
Abi çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey varsa aktarabilirsin eşe, dosta, arkadaşlara.
Ayağınıza sağlık. Yok, söyleyebileceğimiz bol üretimler, bol sezonlar deriz herkese.
Allah herkesin işini rast getirsin.
Allah işini herkesin rast getirsin. Tebrik.